Merhabalar, ben Havva Aydanur Ertuğrul. Video boyunca muhtemelen sürekli şöyle yakamı düzelteceğim. Çünkü biliyoruz ki alışmadık şey abdest tutmaz. İhtiyaç duyulmasına da ihtiyaç duyuyor. Bunu mu kendime yürüttüm falan diyorum. Aşırı seven bir kadının boru mu? Dünyadaki tek erkek o kaldı. Gidiyorum ona aşık oluyorum. Ya bir flörtlerimle ilgili kitap yazsam üç cilt roman olur. Bunlar benim aşık olmam için yeterli. Duruyorum Faruk Efendi diyor ya. Aralarda şurada bir defter var. Bazen kopya çekeceğim. Uzaklara dalıp şöyle bakıyorsam bilin ki oradan kopya <laughs> çekiyorumdur. Aşırı seven bir kadınım sonuçta. Konumuz aşırı seven kadınlar. Bazı kitaplar vardır. Okuma kariyerinizde imzası vardır. E, bazı kitaplar vardır hayatınıza iyi gelmiştir. Bazı kitaplar vardır hayata farklı bakmanızı sağlamıştır. İşte bu kitap benim için hepsini barındıran kitap. E, şimdi en başta aşırı seven bir kadın mıyız? Onu bir tespit edelim. Birkaç soru soracağım. Kağıdınızı kaleminizi hazırladıysanız evet dediklerinize lütfen tik atın. Sorunlu, mesafeli, karamsar erkekleri çekici bulurken iyi adamların sıkıcı olduğunu düşünüyor musunuz? Şuraya ben kendi adıma bir tik atayım. Onunla birlikte olmak eziyet gibi geldiği halde onun yokluğunda içinizde bir boşluk hissediyor musunuz? Mutsuz veya sağlıksız birini mükemmel bir partnere dönüştürme fikri size çekici ve vazgeçilmez mi geliyor? İşte bu kitap bize sağlıksız ilişki kalıplarının nedenini, sonucunu ve tedavisini öğretiyor. Ben de elimden geldiğince, dilim döndüğünce bana olan katkılarını anlatmaya çalışacağım. Sizlere de tavsiye etmeye çalışacağım. Bu kitabın yazarı bir psikiyatrist ve e, bu e, sağlıksız ilişki kalıpları, ebeveyn ve çocuk ilişkisi üzerine büyük araştırmalar yapan bir yazar. O yüzden gönül rahatlığıyla bu kitabı bir uzmanından olarak okuyabilirsiniz. Şimdi araya laf sokmuş gibi olacağım ama elin psikiyatristleri, psikologları böyle kitaplar yazarken e, bizimkiler neden sütyeninizin içine mercan taşı sokun diye e, tavsiyeler veriyor bir türlü anlayamadım. Ama onu da çözeceğim inşallah, inanıyorum. Amacımız çok açık. Erkeklerle ilişkilerini sağlıksız ilişki kalıpları üzerine kuran kadınları önce tespit etmek, daha sonrasında da bu ilişki kalıplarından nasıl kurtarabileceklerini ve sonunda iyileşmeye giden yolu nasıl bulabileceklerini anlatıyor. Ben bu süreci uzunca yaşamış biri olarak evet ben bu süreçten geçtim demek için bu kitabı paylaşıyorum.
Her denemende daha sorunlu bir ilişki içerisinde buluyorsan, girdiğin ilişkiler bitmesin diye elinden gelen bütün fedakarlığı yapıyorsan, hep verici taraf oluyorsan ve karşında sana sevgi hissettirilmediği halde o ilişkide kalıyorsan muhtemelen aşırı seven bir kadınsın. Aşırı seven kadınların genel olarak özelliği duygusal e, bağlılığın ve duygusal işlevlerin gerçekleştirilmediği ailelerde büyümüş olmak. Ve sevgiye dair bakım görmediğiniz için, bunun karşılanmadığına alıştığınız için e, hayatınıza biri girdiğinde de size sevgi göstermemesi garip gelmiyor. Çünkü bu sizin normaliniz. Ebeveynlerimizle şefkatli bir bağ kuramadığımız için bizi sevmeyen erkekleri severek on, e, onlarla olan sorunumuzu hayatımıza yeni aldığımız bir erkeği düzelterek çözmeye çalışıyoruz. Karma genel olarak der ki ben sana öğretene kadar bu dersi tekrar geleceğim. Tekrar tekrar hayatımıza sorunlu erkeklerin girmesinin en önemli detayı budur. İlişkide terk edilmekten korktuğumuz için her türlü fedakarlığı yapıyor, her türlü tavizi veriyoruz. Beraber olduğumuz erkeğe yardımı dokunacaksa bizim için asla hiçbir şey fazla veya pahalı gelmiyor. Onun için bütün imkanları önüne seriyoruz. Girdiğiniz ilişkilerde suçu, sorumluluğu ve en önemlisi de aşkı tek başınıza yükleniyorsunuz. Aslında aileden geldiğiniz bağlarla mutluluğu hak etmediğinizi düşünüyorsunuz. Mutluluğu hak etmediğinizi düşündüğünüz için de kendinizi sevmeye layık görmüyorsunuz. Genel olarak aşırı seven kadınlar durumun gerçek halini değil, olması gereken haliyle hayal kurarak hayata devam ediyor. Eşim iyidir aslında diyerek sürekli eşi koruma hali veya sevgiliyi koruma hali çıkabiliyor. Ancak gerçek sevgiyi öğrendiğimizde bize yapılanların aslında hiçbir şey olmadığını keşfediyoruz. Aşırı seven kadınlara kibar, istikrarlı, düzgün erkekler sıkıcı geliyor. Çünkü aşırı seven kadın bir erkeği elde tutmak için verdiği savaş ve fedakarlık haline aileden gelen bağlarda alışmış oluyor. Normali o olduğu için de kibar bir erkek maalesef sıkıcı gelebiliyor. Genel olarak aşırı seven kadınlar sosyal hayatlarında başarılı, sorumluluk sahibi, iyi kadınlardır. Sevgiye nasıl güveneceğini aileden öğrenemeyen kadınlar bunu hak etmediğini düşünüyorlar. Kötü ilişki, iyi seks. Uzun vadede bizi sevmeyen birini neden hayat, hayatımızda tuttuğumuzu anlamak için gerçekten aşırı seven kadın olduğumuzu kabul etmek gerekiyor. Ama biz çok iyi sevişiyoruz diyen çiftlerde ilişkisel anlamda tek bağ cinsel eylemler olduğu için ilişkiyi devam ettiren sadece cinsel eylem durumu oluyor. Aşırı seven bir kadının bilinçaltından geçen en önemli cümle: senin için acı çekersem beni sever misin? Alkolik bir ailede büyüyen çocuk Çocukluğunda kendi ebeveyninin ebeveyni haline geliyor. Koruyucu, kollayıcı bir rol üstleniyor. Ve bu rolü üstümüzden atmamız kolay olmuyor. Hayatımızın devamında da birilerini koruyup kollayarak kontrol etmeye ve hayatımızda tutmaya çalışıyoruz. Ve bu şekilde sorunlu birinin hayatına puzzle'ın diğer parçasının girdiği gibi başka sorunlu biri dahil oluyor. Aşırı seven kadınla kurtarılmaya razı erkek arasında hiç geçmese de bilinçaltlarında şöyle cümleler kuruyor. Kadın diyor ki, bana ihtiyaç duyuyor musun? Erkek diyor ki, sorunlarımı çözebilecek misin? Kadın çoktan razı birinin sorununu çözerek onu hayatında tutma haline. Çünkü onu ancak o şekilde hayatında tutabileceğine inanıyor. Bunu iradesiyle yapmıyor, duygularıyla yapıyor. Çünkü kadın duygusunu ailesinden öğreniyor. Bize ihtiyaç duyulmasını duyduğumuz bir ihtiyaç var. Ailede öğrendik ya, bu kaosun içinde e, o rolü üstlendik ya. Biz artık bize ihtiyaç duyulmasına da ihtiyaç duyuyoruz. Ve bu çok acı. Bunu yıllarca yaşamış biri olarak söylüyorum. Bu çok acı. Aşırı seven bir kadın olduğumuzu kabul ettik. Sorunlu ilişkilerin içerisindeyiz ve bu e, kısır döngüden çıkmak istiyoruz. Çünkü daha kötü ilişkiye giriyoruz sürekli. Çünkü daha kötü bir ilişkide kendimizi değerli hissedeceğimizi düşünüyoruz. Tedavi yoluna geçelim mi? Bu kitabı okuduktan sonra yanlış ilişkiyi görmeye başlıyorsunuz. İlişki süreçlerimi şöyle bir anlatayım kısacık. Bir evlilik yaptım, ayrıldık. Sonra gittim. Ee, yine birinin hayatına kurtarıcı olarak girmek istedim. Üç, üç buçuk yıl hayatımda kalsın diye bayağı emek gösterdim. Çünkü aşırı seven bir kadınım. Boru mu? <laughs> Sonuçta hayatımda tutmam lazım onu falan. Ya, yapabilebilecek hataları yaptım falan yani. Ee, devamında yine böyle hayatıma birini sokmaya çalışıyorum. Birileriyle flört ediyorum, uğraşıyorum ve her seferinde daha kötü bir flörte gidiyorum. Yani ben flörtlerimle ilgili kitap yazsam üç cilt roman olur. Ciddi ciddi o kadar çok flört ettim ki ve o kadar çok insanın beni bana yürümesine müsaade ettim ki şimdi dönüp baktığımda bunu mu kendime yürüttüm falan diyorum. Şimdi e, Hükümet Kadın diye bir dizi, film var biliyorsunuzdur. Fehime diye bir karakter var. Orada şey yapıyor böyle karakter durup durup görüyorum Faruk Efendi diyor ya. Kitabı okuduktan sonra görüyorum Faruk Efendi oldum. Ve dedim ki ben hayatıma çok uzunca bir süre kimseyi almayacağım. Önce kendimi sevmeyi öğrenmem lazım. Çünkü ben duygusal açlıkla büyüdüm. Bu duygusal açlığın içinde e, kurt, kurban rolünde bir anne vardı. E, alkolik bir baba vardı. Eve barka gelmeye sorumsuz bir baba vardı. Ben e, babam gibi biriyle evlenmem diyerek e, sürekli hayata böyle bir enerji saçtım ve babam gibi insanlar karşıma çıkıyor dedim. Bu kitap bunu fark etmemi sağladı.
E, kitapta diyor ki güvenli kaçış alanınızı oluşturun diyor. Sığınma limanı oluşturun diyor. Kitap okuyun diyor. Film izleyin diyor. Spor yapın diyor. Ama erkeklerle ilgilenmeye vaktiniz olmasın diyor. Siz önce kendi ruhunuzu sevin diyor. O kadar doğru ki ben zaten evliyken de kitap okurdum. Ayrıldığımda da kitap okudum. Ee, sevgilim varken de kitap okudum. Ama ben bu kitabı okuduktan sonra okuma grupları kurmaya başladım. Destek grupları kurun diyor. Böyle sizin gibi olan insanlarla tanışın diyor. Hobi edinin diyor. Kitap diyor ki sen iyileşmek istiyorsan diyor, senin önce kendini sevmen lazım diyor. Neydi? Önce kendini sevmen lazım. Bu şifre arkadaşlar, bunu unutmuyoruz. Bu gerçekten benim hayatımda çok şey değiştirdi. Umarım sizlerin hayatında değiştirir. Ama böyle şey değil. Ben kendimi seviyorum. Kimse beni sevmek zorunda değil. Sen kendini seviyorsan zaten e, karşı cins de seni seviyor. Diğer insanlar da seni seviyor. Ve sen kimseye kendini sevdirmeye, biri için çaba göstermeye vakit harcamıyorsun. Bir süredir kendimi sevmeyi ve sevilmeyi öğrenme çabasındayım. Umarım devamı da güzel gelir. Öyle. Bu kitaptan bir süre sonra da başka bir kitabı daha okudum. O kitap, bu kitapla şöyle bir alaka kurdurdu. Ben de zaten bu böyle kitaplar arası alakanın kurulmasına bayılıyorum. Ben normalde masalları falan böyle çok seven, işte ya masal okuyalım diyen biri değilim. Ama Kurtlarla Koşan Kadınlar kitabını okuyunca masalların hayatımızdaki ne kadar önemli olduğunu anladım. Mesela Çirkin Ördek Yavrusu diyor ki aileden bilmiyordu ki sevgiyi, bir başkasına sevgi gösterebilseydi diyor. O kadar e, hayat zincirlerini bir yerde kırmanın gerektirdiğini, bu hayattan gelen, sırtımızda aileden yük olan gelen olayları yıkmamız gerektiğini o kadar güzel anlatıyordu ki bayıldım. Bu kitapta güzel ve çirkin masal anlatılıyordu. Hatta layık olmadığımız bir ilişkide bulunduğumuz sürece ruhumuzun ışığını saçmaya imkanı yok. Bunu kabullenmemiz lazım. Çok görüyorum işte ben aslında yazar olmak istiyordum, eşim müsaade etmedi. Ben aslında şarkı söylemek istiyordum, eşimle anlaşamadık. Ben aslında İngiltere'ye gidecektim, eşim gitmeyince kaldım falan falan gibi bir sürü sıkıntı görüyorum. Hayır arkadaşlar, doğru bir ilişkideyseniz o size ket vurmaz. Aksine sizin tırmanamadığınız yerde böyle elini koyar, bas şuraya çık der. Doğru ilişki bunu gerektirir. Bunu öğrenmemiz lazım. Genel olarak aşırı seven kadınlar e, böyle şey halini yaşıyorlar. Aşktan ölüyorlar. Yani sanırsın dünyadaki tek erkek o kaldı, gidiyorum ona aşık oluyorum. Ya bir dur, bir dur. Bırak o seçsin seni, bir dur önce o seçsin. Bakalım seni sana layık mı, değil mi? Yok. Hatta çok yakın zamanda yaşanmış komik bir olay anlatayım. Ee, bu tip kadınlar, aşırı seven kadınlar e, Hep aynı türü seviyorlar. Mesela diyor ya burada, sorunlu, mesafeli, karamsar adamları seviyorsunuz falan diye. E benim de bak e, eski eşimde, eski sevgilimde, hatta flörtlerim falan hepsi çok sert, çok ciddi ve güçlü adamlardı. Ben gerçekten erkekte gücü çok seviyorum. Hatta böyle pısırık tip bana yürüdüğünde kendimden utanıyorum yani. Diyorum ki ya Rabbim diyorum, bana yürüyecek cesareti buna kim vermiş olabilir ya Rabbim diyorum. Hani nasıl bir özgüven patlaması verdin ki bu arkadaş bana yürüdü diyorum. Ee, geçenlerde bir adli olay var. Ee, evde bir sarhoş vaka e, eks olmuş. Biz adli olay, adli vaka dedik. Olay yerine bir polis çağırdık. Olay yerine savcı falan gelecek. E, savcı gelmeden haberi geldi. Dediler ki savcı çok sert, çok dediği dedik bir adam. Aman dikkat edin. Benim ekip bana diyor ki Havva savcı çok sertmiş, çok dediği dedik biriymiş, çok kontrollü güçlü bir adammış. Ona göre ben böyleyim ekibi. Ama bunlar benim aşık olmam için yeterli. <laughs> Şimdi bu kitabı okumamış olsaydım muhtemelen sırf bu özellikleri için o <laughs> savcıya yürürdüm. Yürümeye fırsat verirdim muhtemelen. Ama Allah'tan ki kitabı okudum da hiç öyle bir şeye gerek kalmadı. Bir de savcı ifademizi alırken sigara içtiğini keşfettim. O yüzden çok da umursamadım. Aşırı seven kadın olduğunu fark edip de terapi almaya başlayıp işte destek gruplarına falan gittikten, bu tarzda kitaplar okuduktan sonra falan iyileşme sürecine geldiğinde e, sorunların suçunu başkasında değil kendinde aramaya başlıyorsun. E, hayallerle değil gerçeklerle yaşamaya başlıyorsun. Sağlıklı uğraşlar içerisinde olup hayatını daha sağlıklı ilişkiler içerisinde kurmaya çalışıyorsun. Ve en önemlisi de kendine odaklanarak daha sevgiye layık olduğunu hissediyorsun. Çünkü sevilmeyi aileden, kökten öğrenemediğimiz için kendi kendimizi sevmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Aşırı seven bir kadın olduğunu da kabul etmeyebilirsin. Ama senden ricam önce bu tarz e, kitapları ve bu tarz filmleri izlemeye başla. Bir sorun var halini görmeye başlayacağından emin olabilirsin. Mesela ben hep şey diyordum ya, annem gil fakirdi, işte babam zaten öyle bir adamdı, toplum öyleydi falan e, diyordum. Ama son zamanlarda şunu diyorum. Evet, e, onları yapmamış olabilirler ama bir sorun var, benim kendimi sevmeyi öğrenmem lazım diyorum. Ve bu benim için tedaviye giden yolda beni çok çok mutlu ediyor. Kendi sorunlarınızla cesaretle yüzleşin. Evet. Evet, benim de sorunlarım var. Benim de eksikliklerim var, benim de kırgınlıklarım var, benim de yorgunluklarım var, benim de yanlış yaptığım bir sürü şey var diyebilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Hatasız mıyım canım? İyi, bütün herkese kendimi iyi göstermek zorunda değilim. Özellikle bu konuda diyor ki yazmaya başlayın diyor. Basit basit şeyleri yazın diyor. Hiç arayış göstermeyin kendinize diyor. Sorun neydi diye bakmayın. Ee, Geçmişten günümüze en hatırladıklarınızı yazmaya başlayın diyor. Siz yazdıkça diyor daha derinlere indiğiniz sorunlarınız açığa çıkacaktır diyor. Ve bu o kadar doğru bir şey ki ben yaklaşık on üç aydır düzenli bir şekilde her gün ufak tefek bir şeyler karalamaya çalışıyorum. Yanlış anlaşılmasın, bu edebi metinler karalama fikri değil. Bayağı oturuyorum, pencerenin önünden ne geçti diye onları yazıyorum. Kitapta bahsettiği gibi bayağı derinlere gömmüşüm ve yazma eylemi sanki toprağa çapalıyormuşum gibi. Ben çapaladıkça o derinlere gömdüğüm tohum e, filizlenip topraktan kendini atmaya çalışıyor. E, bu aralar kendime özellikle son bir aydır e, sanki zihnimde böyle çiçekler açıyor. O tohumların hepsi baharın da gelmesiyle filizlenmiş gibi hissediyorum. Bunu niye hissediyorum bilemiyorum ama gerçekten o kadar mutluyum ki evet, e, sorunlu ailede büyümüş olabilirim. Evet, çok büyük sorunlarla baş etmek zorunda kalmış olabilirim. Ama ben güçlü bir kadınım. Ben bunun hepsiyle baş ettim. Bundan sonrasında da daha güçlü olacağım diyebiliyorum. Hatta yeni bir defter sipariş ettim. Defter böyle şey, bir tane kadın var. Kadın şöyle duruyor. Ee, bir sürü kafasından çiçekler çıkıyor, tamam mı? Yani bu kitap, bu defter beni anlatıyor falan dedim. Ee, onu sipariş ettim. Mesela yazmayla alakalı Tomris Uyar'ın Gün Dökümü Notları diye iki ciltlik bir kitabı var. Günlüklerini yazıyor. O kadar güzel ki günlükleri. Ben bugün fasulye kırdım diyor. Bugün radyoyu açtım diyor. Radyo çok cızırdamıştı, başımı ağrıttı diyor. O kadar naif bir dille günlük hayatını yazmış ki lütfen ama lütfen siz de en basiti günlük dahi olsa yani elinizden geçeni kolunuzdan, elinizden, kaleminizden akıtın ve gitsin. Bencil olun bölümünde. Hepimiz bencilliği hep kötü bir şey olarak görüyoruz. Hatta bize okula gidiyorduk, işte kalemini silgini arkadaşlarınla paylaş, yediğini paylaş, her şeyini paylaş, paylaş, paylaş deniyordu. Hayır ya, bencil olmak lazım. Vallahi bencil olmak. Ben eskiden böyle e, hiç bencil bir insan değildim. Son birkaç yıldır daha bencilim. Biri huzurumu bozuyor mu? Lütfen huzurumu bozamazsın diyorum. Biriyle görüşmek istemiyorum. Bana kötü mü geliyor? Aa, ben gelmek istemiyorum diyorum. Mesela e, karavan ortamından dolayı birkaç kez e, alkollü ortamlarda bulunmak durumunda kaldım. Ortamı da seviyorum, hani kötü de değil. Ama e, ben alkol kullanmıyorum. E, arkadaşlar içiyorlar ve iyi değiller yani, içtiklerinde sapıtıyorlar. Onlar adına ben utanıyorum falan. Bir kere bulundum, iki kere bulundum. Üçüncüde dedim ki bir daha alkol içerken beni davet etmeyin. Gerçekten sınırlarımızı koyup önceliğe kendi istek ve ihtiyaçlarımızı koyduğumuzda karşı tarafa verdiğimiz fedakarlıktan vazgeçmeye başlıyoruz. Örneğin ben eşim için çok krediler çekmiştim evliyken. Sürekli borç yaptığı için sürekli kredi çekiyordum. Şimdiki aklım olsa ya da bir zaman yolculuğu olsa ve o zamana gidebilsem derim ki o borcu kim ne yaptıysa onunla ödesin, sana ne Havva derim.
Mesela e, geçenlerde biriyle böyle evlilik adına falan bir konuşma yapıyoruz. E, bayağı bir o yirminci dakika falandı böyle benim evimi satıp e, işte onun olduğu şehirden bir ev yapma alma planı falan yaptı. on beş yirminci dakikada yaptı bunu yani böyle. Evlilik adına bir yemeğe gittik, hani bir tanışalım konuşalım diye. İstersen dedi oradan satarız bir ev alırız dedi. Hayırdır birader? Sen kimin evini satıyorsun dedim. Benim evimin üzerinden yatırım planı yapıyor. Sen kim köpek ya? Sen kim köpek? İşte bu konularda bencil olmayı öğrendikten sonra hayatınız çok güzel gidiyor, haberiniz olsun. Ve bu videonun çekilme amacı tecrübelerinizi başkalarıyla paylaşın. İyileşme yolunda en önemli nokta bu. Ki diyor ki siz yaşadıklarınızı birilerine anlattığınız sürece aa evet ya ben bir şey yaşamışım demeye başlayacaksınız kendinize diyor. Önce kendiniz kabulleneceksiniz. Ve bir başkaları da diyor. O sorun girdabından ancak benim gibi insanların, çıkmış insanların el uzatmasıyla çıkabilecek. Evet, aşırı seven bir kadın olduğunuzun henüz farkında olmayabilirsiniz. Çıktıktan sonra görüyorum Faruk Efendi durumu oluyor yani. İyileşme ve yakınlık kurma. En başında ne demiştik? Daha ilk başta iyi erkekler sıkıcı geliyor demiştik. Ama doğru sevgiyi öğrenmekten, öğrendikten ve beyin kalıbımıza doğru sevgiyi sokmaya başladıktan sonra o erkekler sıkıcı gelmemeye başlıyor. O erkekler tam bir aile babası olarak geliyor. Sevmeyi öğrenince o huzur, o huzurlu liman, o kaçış alanı gibi gelmeye başlıyor o erkek. Onlarla iletişim kurmaya başlıyorsunuz. Bu çok çok önemli bir hal. O yüzden e, önce bir kendinizi tabiri caizse nadasa bırakıp kendinizi geliştirin, ruhunuzu geliştirin. Sonrasında iyileşme evrelerini tamamladıktan sonra biriyle iletişim kurun diyor. Ben hala biriyle iletişim kurma devresine geçemedim. Çünkü okumalarım, yazmalarım hayatımı o kadar doldurdum ki ve enerjimi o kadar güzel bir alanda kullanıyorum ki galiba bu konuda bir önce video paylaşmıştım irade eğitiminde. Hani o irade eğitiminde sevişme kısmında bahsetmiştim. Şey diyordu, hayat enerjinizi doğru yönetirseniz sevişme gibi aciz bir duyguya ihtiyacınız olmaz diyordu. Galiba biraz aşk da benim için öyle bir ortam almaya başladı. Yalnızlığımla o kadar mutluyum ki biri gelip de benim bu yalnızlığımın içine sıçacak diye ödüm kopuyor. <laughs> O yüzden güzel. Ee, kendine destek grubu kurma diye bir bölüm var. Ee, bu konuda diyor ki senin gibi olan insanlarla görüş, senin gibi olan arkadaşlarla görüş diyor. Ee, bu konuda kitap aileme bir teşekkür etmek istiyorum. Yaklaşık yüz altmış yedi kişiyiz ama bir yirmisiyle falan ekstradan samimiyim. E, açık e, Instagram'daki Havva Aydanur Ertuğrul sayfasında gerçekten çok güzel bir ailem var. Sorunlarımı paylaşabildiğim, ben aşırı seven bir kadındım biliyor musunuz diyebildiğim bir grup var. Onlara çok teşekkür etmek istiyorum. Umarım bu videoyu sonuna kadar izlerler ve <laughs> teşekkürü alırlar. İzlemezlerse de canları sağ olsun. İyi ki hayatımdalar, iyi ki varlar. Ben Havva Aydanur Ertuğrul.
Kendimi sevmeye başladıktan sonra adımı daha yüksek sesle söylemeye başladım. Aşırı seven bir kadınken aşırı sevilen kadın olma haline evrildim. Ben hayatı çok seviyorum. Ben yaşamayı çok seviyorum. Ve bu hayat beni sevmeyen insanları hayatımda tutamayacağım kadar kısa. Eğer sen de seni sevmeyen insanları hayatında tutmaya çalışıyorsan Aşırı Seven Kadınlar kitabı tavsiyemdir.